Dövüş sanatlarını konu alan filmleriyle tanınan yetmiş bir yaşındaki ünlü oyuncu Roy Horan yaşamını yitirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dövüş sanatlarını konu alan filmleriyle tanınan yetmiş bir yaşındaki ünlü oyuncu Roy Horan yaşamını yitirdi. Oyuncu Celina Jade'in babası olan ünlü aktör Roy Horan'ın on iki Ekim'de meditasyon yapmak için gittiği Los Angeles'ta vefat ettiği açıklandı. Game of Death iki filmiyle adından söz ettiren Horan, yetmiş bir yaşındaydı. A B D doğumlu oyuncu dövüş filmleriyle ün yapmıştı. Horan, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Eagle's Shadow'da şeytani Rus suikastçı rolünü de oynamıştı. Hong Kong ağırlıklı çalışan oyuncu son olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında Numara Retreat, Numara Surrender ikide rol almıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.